Ezilebilirim her an. Çıkmadım kız yola, sen de aa polis varmış. Asla ve katta çıkmam. Güno güno arkadaşlar.
Güno güno.
Güno güno. Burası Japon sokağı mıydı, Çin sokağı mıydı?
Çin, Chinatown.
<laughs> Şey yapayım. Ay ben çok ırkçı oldum. Şakalarım çok ırkçı olmaya başladı arkadaşlar. Ama şaka yapıyorum, tamam mı? Yemin ederim şaka yapıyorum. Sabah ne oldu biliyor musun? Merdivenlerden iniyorum. Arkada da şey çalıyor, tamam mı? Bakın ben şarkı söyledim, size gösteriyorum. Yani söyledim derken şarkı söyledim arkadaşlar, bakın. Bakın.
I'm not doing well. Lacey, oh Lacey, eyes wide as daisies.
Arkadaşlar ben yıllardır şu an ders alıyorum. Sizden sakladığım bir özellik. Bunu attım. Ha neyse, merdivenlerden bunu inleyerek <laughs> merdivenlerden bunu dinleyerek iniyordum, tamam mı? Sonra ben de aşağıdan biri geliyor diye sesini açtım, şey yapsın, beni bir övsün şarkı söylerken. Burada ben söylemedim arkadaşlar. Fem seslendirdi, tamam mı? Neyse sonra sesini açtım, tamam mı? Böyle iniyorum, bir yandan da havalı havalı şey düşünüyorum. Şimdi adam şey diyecek, wow are you a musician falan yapacak diye düşünüyorum. Sonra adam ne yaptı biliyor musun? Merdivende karşılaştık. Kendisi çıktı. İşte merdivenlerden çıkıyorlardı. Eşi de yavaş yavaş çıkıyor. Ben de kadını rahatsız etmemek için bekledim. Adam bana şöyle bir yaptı, geçsene der gibi. Ben de bir iltifat bekliyorum, bir şeyler bekliyorum. İşte burada New York'ta olmanın sebebi çok doğru, sesin harika, işte şöyle böyle bir şeyler bekliyorum. Adam beni merdivenlerden itecekti utanmasa. Yaptı anlamadığım bir dilde. Sonra ben de tamam dedim, indim. Beni azarladı yemin ederim. Karısı varken, karısının gözünün önünde.
Nece azarladı acaba?
Japonca olabilir. Kawaii dedi bana ya. Kawaii dedi. Kawaii küfür mü?
Hayır.
Şaka yaptım, kawaii de.
Ben de anlamaya çalışıyorum.
<laughs> Şimdi biz bugün Central Park'a gideceğiz.
Nasıl yani? İyi bir şey.
Normalde Met Müzesi var, tamam mı burada? Ünlülerin Met Gala'da giydiği şeyleri falan böyle kıyafetleri sergiliyorlar. Kim Kardashian'ın koca götüyle yırttığı Marilyn Monroe'nun şeyini götüyle Kim Kardashian yırtmıştı ya.
Oraya gidemeyeceğiz.
Anladın mı?
Onu görmeye gidecektik. Ama bilin bakalım haftanın hangi günü kapalıymış. Perşembe ve bugün günlerden ne?
Bugün çarşamba.
Çarşamba. Anam school bus. Okul yolu düz gider. Okul yolu düz gider. Çocuklar bayram eder. <laughs> Şimdi kahvaltı yapmaya sokağımızda bir yere geldik. Bana sormuşlar bu arada. Herkes demiş ki niye sürekli bagel yiyorsun, başka bir şey bilmiyorum diye. Arkadaşlar burada bagel ne biliyor musunuz? Bizim simit, açma.
Açma.
Bu benim son bagel'ım olabilir arkadaşlar. Bagel'a çok zam geldi.
Bu benim son açmam olabilir. Pahalanmış arkadaşlar.
Demişler ki abla her gün niye bagel yiyorsun? Her gün bagel yemeyen adam adam mıdır? Çalışan kadın herkese aşkım diyor, tamam mı? Ben de beni aşkına falan benzetti sandım. Böyle bir havalara girdim, tamam mı? Herkes süper davranıyor bu arada. Yanlışlıkla bahşiş vermek zorunda kaldım. Kadın herkese aynı şey diyormuş. Şimdi adama da dedi. Herkese güler yüz, herkese güler yüz. Benim ne şeyim kaldı? Benim güler yüzümün ne anlamı kaldı?
Keşke vermeseydik başını.
Keşke bahşiş vermeseydim arkadaşlar. Verdiğime pişman oldum.
Suyun şeyi ne garip.
Anam oradan su mu içiliyor? Alabiliyor muyum? Böyle bardak var. Burada da sebil var.
Sebil. Eğer herkes senin aşkınsasa ben senin canın değilim. Ben senin aşkın değilim. Arkadaşlar bagel yememi izlemekten sıkıldınız mı? Benim için çok anlamlı, izlerseniz sevinirim. Ama şu an bunu konuşacak şey değil. Şu. Ketçap aldım. Harika bir bagel. Tuzu muzu da ek ek. Oh my god. O neydi be?
Zıplayıp duruyor.
Ay böcek var arkadaşlar, bay bay. Arkadaşlar ben korkunç bir şey yaptım. Beni tanıyamayacaksınız. Ah! Biri kendine iğne vurmuş. Hem de uyuşturucu olabilir. Neyse ben yine o kadar da kötü bir şey yapmamışım. Şöyle sağdan soldaki şeylere bakınca. Arkadaşlar ben bugün ne yaptım biliyor musunuz? Ben bugün Tube Girl yaptım. Tube Girl. Ha buraya videosunu koyacağım. Benim kendi videomu koymayacağım. Kendi videomu TikTok attım, Instagram attım. Oradan bakarsınız. Birazcığını koyarım, çok azıcığını. Hiç utanmadım ya. Sağa gittim, sola gittim. Böyle şeyler mesela başkası yapınca çok cringe gelmiyordu. Kendim yaparken böyle ağzımın içine içine kusuyorum.
You're enjoying yourself.
Ben bu çocuk gibi kusuyorum ağzımın içine içine ama ay kusumum geldi gerçekten. Neyse yaptım yaptım yani. Bir sağa gittim, bir sola gittim. Yürüdüm, atladım, zıpladım, bir şeyler yaptım. İnanamazsınız. Beni görseniz dersiniz ki abla anksiyete senden korkuyor. Öyle dersiniz. Ama neden biliyor musunuz? Buradaki amcaların, teyzelerin hiçbirini tanımıyorum. Mesela bunu şeyde yapıyorsam, İstanbul'da yapıyorsam. Düşünsenize teyzeleri veya telefonunu çıkarıp beni çekmeye çalışan öğrencileri. Benimle dalga geçtiklerini, WhatsApp gruplarına, Snapchat gruplarına benim videomu attığını. Bunlar başıma gelebilecek şeylerdi. Burada kimsenin umurunda değil. Çünkü herkes işten çıkmış evine gidiyordu. Kimsenin umurunda değildi. Bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben 1.87'ysem bu kaç? Bak ben 1.87'im. Sen 2.15'sin. Bu?
Evet. Ya bir tık uzun benden.
Abi 6-7, ha doğru. 2 2.20 2.20 falan mı?
<laughs> İkinizi aynı anda alamıyorum.
İdeal boy boy.
İdeal boy farkı.
İdeal boy farkı.
<laughs>
Size veri sinematik çekimler yapıyorum. New York sokaklarında. Ay kadın beni deli sandı. Film çekiyorum.
Keşke daha iyi olur.
Yarabbim şükür. Semih Cenk'i en sevdiğim. Son, 2, 3. Seni de candan bilip sevecek sandım.
Bu parkı ne yapıyorlarmış biliyor musunuz? Geceleri kapatıyorlarmış evsizler burada yatmasını. Çünkü yani öyle bir fikrim olduğundan değil de birini hakkın rahmetine kavuştursanız, bu parka atsanız fosilleşmiş bak 200-300 yıl sonra falan bulurlar. Bulamazlar, kocaman bir park. Şehrin tam ortasında. Şehirden daha büyük bir park. Ya bitkilerin biraz suya ihtiyacı olabilir. Doğayı sev, beni koru. Ay beni, doğayı koru, beni sev. Bakın sincabi. Bakın sincap. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? You'yu izleyenler varsa hatırlar. Joe Goldberg diye biri var, tamam mı orada? İşte You'daki o katil adam ya. Ben bu şeyi ne yapayım ya? Bir dakika halledeceğim şimdi. Sonra o bu Central Park'ta bir tane kızın kafasına vurup onu öldürmeye çalışıyor. Tamam mı? Hakkını rahmetine kavuşturmaya çalışıyor. Şu an Joe beni her an kovalamaya başlayabilir. Şaka yapmıyorum. Ya da kovalıyor mu? Kızlar, Joe Goldberg tarafından kovalanıyorum. Arkadaşlar kaçıyorum. Bana aşık olmuş. Beni hapsetmeye çalışıyor.
Vay!
Semih'in çantına.
Koca değişikliği yapıyoruz.
Geçen drone gösterilerini izlemeye geldik buraya.
Rezalet.
Buradayım. Bakın şu bisikletçi abiler var ya, bunlar hep Türk. O yüzden buraya gelip mesela birini hakkın rahmetine kavuşturduğunuzu söyleyecekseniz bisikletçi abilerin yanında söylemenizi önermem. <laughs> Haberiniz olsun. Benim çişim geldi parka gelince ya.
Burada tuvaletler var da büyük ihtimal.
Çime yaparım.
Çiğ ben yaparım.
<laughs> Tadı tavuk gibi. Bana serenat yapıyor, anlamadık sanki. Anyway so.
Child. Anyway, so.
Siz şeysiniz, Winnie Hacker'sınız. Ben size dans ediyorum bu şarkıda. Şimdi siz beni öpmeye çalışıyorsunuz. Haydi bastır Fenerbahçe şampiyonu. Haydi bastır Fenerbahçe. Oo. Ay lamb de yemiyorum.
Ya da söylemeye de
Bu normal beef yok mu bunlarda?
Şeylerde var, noodle'larda. Hatta şunda hiç et yok. Ama dumpling'lerde var herhalde.
Dumplingleri aynen. N8L2. N8L2. Bir şey yapmaya çalışıyoruz da. Yemeğin aklımda tutmaya çalışıyorum.
Yani diyor ki acı yemeyen adam adam mıdır? Can I do an N8 and L2? You do the regular. Sevimsiz sevimsizler. Kapanma. Dolabın içindesiniz şu an. Her şeyin içinde domuz var ya. Domuz sevmem. İnsanlar domuz yiye yiye domuza benzermiş, biliyor muydunuz? <laughs>
Eyvah. Bunu biraz yemesi şey.
Yeah. Ağzım sulandı. Acı sostan koydum. Pul biber koydum. Bir de sirke gibi bir şey koydum. Bu da dibinde. Wow, Einstein. Bundan beklentim çok yüksek bu arada. Bir de giderken şey çalacağım.
Eda tam 6 puan vereceğim.
Gerçekten mi?
Tam 6. Daha altı bir şey olamaz. İlk defa böyle bir şey deniyorum. O yüzden iyi ki denedim.
O kadar kaygan bir şey ki. Bir şey diyeceğim. Bu bayağı benim zevkim bir şey. Senin gözlerin acıdan mı doldu?
<laughs> Çok acı.
Şaka yapıyor. Ben acı ekledim bir de.
Ayran lazım bana. <laughs> Makarna için ağlıyor ya. Buket, bu kadar sevmene gerek yoktu.
Hem acı sos hem sarımsak.
Sizinkinin de çok güzel sarımsak kokusu var. Bende sarımsak yok galiba.
Acısı çok iyi. Bu çok benlik bir yemek. Buket burada sosunu azaltıyor. Makarnanı da öyle yiyecek.
Ölmemek için yapıyorum. Bu kızlar nasıl yedi bunu anlamadım. Gerçi benimki tam acı değilmiş de.
Hayır ya, benimki de acı.
Eda yani.
<laughs> Fem tatlı yedi, fem tatlı yedi. Ama inadına hayranım, onu illa yiyeceksin.
Aa, yani yoğurt ya yoğurt. Dolar ödedim Eda. <laughs>
Midemizi hiç yer kalmadı dedikten sonra bak eve gelip yaptığımızda. Bu naneli mi? Ay pardon, <laughs> parmakladım.
Hayır. Iy. Bu cake batter. Yani kek hamuru. Ya hamuru değil de kreması.
Ha. Şey içindeki bitiyor, bir dakika. Bundan yiyebilir miyim? Öyle bir hakkım var mı?
Hı hı. Benim abartı tepkiler. Bu çok iyi. Bu bildiğin dondurma ama.
<laughs> Çok güzel.
Keşke hepsini bundan söyleseydik. Bu o kadar güzel değil.
Aa.
Öyle mi?
Hı hı.
Bence salted karamel de bayağı iyi olacak. Aha.
Çok iyi.
<laughs> Ama bu biraz donmuş.
Yeah.
Hı hı.
Allah'ım ya, mochi yarattığın için çok teşekkür ederiz.
Çoraplı mochi.
Yiyeceğim.
<laughs>
Canım ya.
<laughs>